Merhaba arkadaşlar. Bu da benim evim. Bu da benim arkadaşımın evi. Şimdi sizle beraber arkadaşımla benim hayatımı göstereceğiz. Geceyken uyuruz ikimiz de. Sabah olur. Sonra hemencik yana gidip aynamda dişimi fırçalarım. Sonra geri koyayım. Saçımı taramak için odama doğru yürürüm. Sonra odamda saçımı tararım aynamın önünde. Tabii yatağımın üzerine çıkıp. Tara tara tara, çok seviyorum saçımı. Taramayı da çok seviyorum. Tarayınca kendimi çok rahatlıyorum. Taradım taradım bitmez. Sonra tamam derim. Sonra deniz kabuğumdan dilek dilerim. Allah'ım inşallah Allah bugün çok iyi bir gün olur. Lütfen amin. Sonra okula gitmek için çantamı alırım. Aa doğru ya, bugün tatilde okullar kapalı. Şuraya geri koyayım o zaman derim. Sonra buzdolabıma doğru giderim. Şu masayı şuraya koyarım. Sonra neler varmış mutfak masasında? Pasta. Bir bardak. İçine süt doldurayım bari. Bir tane bıçak, bir tane de bıçak. Yiyeceğim ben şimdi bu pastayı. Bir de tabak var tabii ki de, olmazsa olmaz. Tabağa koydum. Şimdi bıçakla kestim. Ay, oturmayı unuttum ya. Oturayım bari. Aa, döküldü. <laughs> Geri toplayayım hemencik. Şuradan tabağa koyayım. Tabağa koydum. Bıçakla kesiyorum. Çıp çıp çıp. Sonra yiyorum çatalına. Sonra buzdolabına kalanları ve bulaşığı da bulaşık makinesine koyup temizliyorum. Sonra azıcık oturup çayımı içmişken azıcık telefonuma bakayım diyorum. Sonra telefonuma bakıyorum. Özel telefonum deniz kabuğumun aynısı bu arada. Sonra telefonuma bakıyorum, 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 bakıyorum. Tamam diyorum. Telefonumu şuraya koyuyorum. Sonra gidiyorum. Köpeklerimi, kedilerime mama koyuyorum. Uçan kelebeğimi de bırakıyorum.
Sonra geri geliyor mesajla. Tamam diyorum. Sonra köpeğimi şuraya koyuyorum. Sonradan öbür hayvanlarım da kendileri çıkıyor. Ve onu ilk köpeğimi gezdiriyorum ilk çıkanı. Sonra önüne biri daha gelebilirse, boşluk kalırsa üçünü de koyabiliyorum. Ve üçünü de koydum. Şimdi gezdirip geliyorum ben. Gezdirmem lazım gerçekten de. Dip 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 dip. Dip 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 dip. Dip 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 dip. Kedim hemen inip odasına koşuyor en arkaya. Her zaman en sonda durmayı seviyor çünkü. Bıdı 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 bıdı. Bu yuvarlak simite benzer bir tane şey. Bu da benim köpeğim. Sonra odalarında duruyorlar. Kedim bir anda hemencik yatağıma koşuyor. Tam o yatağımda dursun diyorum. Köpek de koşuyor. Öbür kedi uyuyormuş çünkü rahatsızlık vermek istememişler. Uyumuş, sonra kapıyı kapattım. Orada uyusun diye. Sonra hemencik bu şeyi de yerine koydum. Arkadaşıma gittim, arkadaşımı uyandırmaya. Tabii anahtar bende var. Çık çık. Ay, ayakkabımı çıkaracaktım. Merdivenden çıktım Allah'a şükür. Hop. Bakın ayakkabılarıma çok tatlış, güllü müllü. Sonra öbür ayakkabımı da çıkarıyorum. Hop, duruyorlar orada. Çorabımla beraber televizyon, ay neydi? Salona bakıyorum, orada mı? Belki kahvaltı yapmaya yana çıkmıştır diyorum. Orada da yok. Nerede o zaman? Ay, çıkamadım. Çıkmamıştım çünkü. Girdim. Yok. Çıkıyorum. Çıktım. Sonra kapattım. Kesin odasında yatıyor bugün de. Yemek yemesi lazım normal diyorum. Ve kardeşimi uyandırıyorum. Kardeşim, kardeşim uyan. Özel okulumuz vardı ya hafta sonu, yemeğini ye de hemen ona hazırlan diyorum ve açığa gidip azıcık banyo yapayım diyor. Ben de o arada da azıcık kitap okuyacağım deyip hemencik öğretmenin verdiği o projeye çalışacağım diyorum. Ve çantam mosmor gibi benimle aynı olduğu için arkadaşlarınıza hediye verin günüydü bugün. Ben de arkadaşıma bu iki hediyeyi hazırladım. Projelerde bunlar. Azıcık okuyup geleceğim. Açtım. Şimdi okuyorum.
Tamam, projemin bunu ezberledim. Ne olduğunu size söyleyemem. Projem sonuçta. Sonra kapatalım şunu. Sonra kapatalım. Şöyle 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 koyayım. Bunu okumam gerek yok. Herhalde bunlar da öğretmenim hediyeleri bana verdi. Bunları da okumayayım bari. Zaten öğretmen demişti ki her gün bir tanesini okuyun. Ben bu hediyemi de buraya koyayım. Telefonumu da almam lazım özel kursa giderken. Sonuçta ben 18, o 17. Oh, hala banyo yapıyor orada. Yemeğini yedi herhalde. Aa, yemeğini yemiş. Yemeğini yedikten sonra banyo yemiş. Ben şimdi çantamı şu rafa koyuyorum. Koyuyorum. Şuradan şapkamı alıyorum. Tabii bu teyzemin kolyesini de bırakıyorum. Şuradan çantalardan birini mi alsam bugün? Gezmeye gideceğiz kankilerimle. Hop. O kıyafetimi giymeyeceğim. Bu kıyafetimle gideceğim. Sonuçta okul formam değil. Özel gezme. Bunu mu giyeyim? Bunu mu giyeyim? Bunu mu giyeyim? Bunu mu giyeyim? Hiç bilmiyorum ben şu an. Hangisini giysem düşünüyorum hatta. Bunu giyebilirim aslında ya. Düşüneyim. Bunu giyeyim. Kıyafet olarak bunu giyeyim. Sonra şunlardan buna uygun olsun diye okul çantamı almayayım. Hatta bunu da giymeyeyim. Hemencik nerede şey? Elimdeymiş. Buraya asıyorum. Bu çantalarımı da asıyorum. Kesinlikle karar verdim. Mavimle gideceğim. Aa, düştü. Asıyorum. Asıyorum ve asıyorum. Şimdi astım. Askıya asalım şunları da. Ay. Tamamdır, astım. Şimdi uyanmış demek ki, geçebilirsiniz odanıza. Anladın mı mor kedim? Tamamdır. Durdurdun mu? Çok. Ah. Ay, ayakkabımı giymemişim. Allah'a şükür çimdeydim. Çime bastım.
Gitmiş Furkanlar tatile.
Ah, ayakkabılarımı giyeyim. Ay giyemedim. Ah giydim. Giyeyim giyeyim giyeyim. Çok tatlı oldum. Şimdi bir karnımı doyurdum. Şimdi okul vakti geliyor kardeşim de. Geldim. Sen ne yapacaksın? Unuttum ben kreş. Ay. Ben 7 yaşımda olduğum için kreşine gidiyorum ya oranın. Ha anladım. Ben 10 yaşımda olduğum için oraya gitmiyorum. Arkadaşlar bu arada size şaka yapmıştım. O 17 değil, ben de 18 değilim. Şimdi gitmem lazım. Bizim okula gitmemiz lazım. Bizim okula gitmemiz